Diyarbakır'ın Sur ilçesi Hazreti Süleyman Camii yerleşkesinde bir hafta içerisinde üç kişi UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan ve yüksekliği on iki metreyi bulan tarihi surlardan dengesini kaybedip düştü. Bunun üzerine vatandaşlar yetkililerin tel örgüyle önlem alması gerektiğini söyledi. Tarihi surlara çıkan vatandaşlardan Abdurrezzak Yıldız, surların yapısı bozulmadan düşme vakalarına karşı önlem alınması gerektiğini söyledi.
Yani bir an önce güzel bir tedbir almalarını rica ediyoruz. Yani yapılması gereken neyse yapmaları lazım. Hani illa insanların ölmesi gerekmiyor. Daha kolayca, hızlı bir şekilde tedbir almamız lazım. Yani bunun üzerinde çalışılabilir, tel olur, başka bir önlem olur ama güzel bir önlem alınabilir. Tabii yetkili bunun üzerinde çalışır, mühendislerle birlikte güzel bir tedbir alınabilir. Zaten kapatılsa yanlış. Ama çok güzel, basit, pratik bir çözüm bulabilirler. Bu bir şerit olur, tel olur, yani bir önlem alabilirler.